Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bu hafta size tanıtmak istediğim kitap İletişim Yayınlarından çıkmış Gaye Boralıoğlu'nun Dünyadan Aşağı romanı. Romanı birçok yönüyle çok beğendim. Öncelikle oradan başlayayım. Son söyleyeceğimi ilk söylemiş olayım. Yazar Gaye Boralıoğlu felsefe mezunu ve daha önce ekranda popülerliğe kavuşmuş birçok dizinin de senaristi aynı zamanda. Atıf Yılmaz'ın Eylül Fırtınası filminin de senaristi. Daha önce kitapları basılmış. 2019 Duygu Asena Roman Ödülünü almış. Kitapta beni etkileyen anlatımda birinci tekil ve üçüncü tekilin aynı anda kullanılmış olması. Birinci tekilde Hilmi Aydın adı altında bir karakterin düşünce dünyasına konuk oluyoruz. Üçüncü tekilde de daha nötral bir bakış açısından aynı olayları gözlemleme şansı elde ediyoruz. İkisinin arasındaki fark oldukça mizahi bir ortama yol açmış. Biraz Dostoyevski'nin bazı romanlarında ve hikayelerindeki vasat adam benzeri bir durumla karşı karşıyayız. Bu duygu ve hissiyat özellikle çok hoşuma gitti. Bir başka teknik olarak vurucu detay da bence bir kadın yazarın bir erkek karakteri bu kadar boşluksuz ve tama yakın anlatabilmiş olması. Kitap 275 sayfa, kolay akıyor ve tasvirler kafanızda resimsel olarak canlanabiliyor. Bunda da sanırım yazarın senaryo geçmişinin etkisi olduğunu düşünüyorum. Adeta bir film izler gibi önünüzde akıp gidiyor sahneler. Yazar röportajlarında kendi ifadesinde de yer aldığı üzere vasatlık temeline oturtmuş eseri. Yani baş kahramanımız aslında vasat bir erkek, toplumdaki ortalama bir erkek. Burada ilgi çekici hadise bu toplum içinde yaşarken hepimiz zaman zaman bu vasatlığa itilmek durumunda kalıyoruz. Çeşitli sebeplerle, çeşitli yerlerde ve çeşitli alanlarda. Aslında bu mücadelede yer yer başarılı olup vasatlıktan kendimizi kurtarabiliyoruz. Ama bazen de bu vasatlığın içine hepimiz de düşebiliyoruz. Bu anlamıyla da aslında mizahi dedim ama yer yer insanı endişelendiren kısımlara da sahip. 2020 yılında okuduğum iyi Türkçe kitaplardan bir tanesiydi. Umarım sizler de bu kitabı okursunuz.